Herkese iyi akşamlar. <clears throat> Bugün yeni bir konuyla daha beraberiz. Mevzumuz evrenin yaratılışından bugüne kadar geçen dönemler. Yani jeolojik devirler, insana kadar dünya nasıl şekillendi? Herkesin bildiği gibi bundan on üç nokta sekiz milyar yıl önce Büyük Patlama adı verilen Big Bang meydana geldi. Big Bang'den yaklaşık on milyar yıl sonra Hadean dediğimiz dünyanın ilk aşamaları oluşmaya başladı. O dönemlerde dünyanın ham maddesi hazırlanıyordu.
Dedim kimle konuşur? Bu fiyense.
Hadean dönem yaklaşık olarak dört milyar yıl devam etti. Ardından Arkean dediğimiz dönem başladı. Aslında Hadean'le Arkean birlikte başlangıçta telaffuz edilirken Stratigrafi Komisyonu zaman içerisinde Hadean'e de ayrı bir başlık koymayı yerinde gördü. Dolayısıyla Hadean, Arkean ve bunun ardından da Proterozoik dönem dediğimiz bir zaman dilimi başladı. Bunlara biz üst zaman adını veriyoruz. Proterozoik'ten sonra görünür zaman adı verilen Phanerozoik dönem başladı. Burada da dört aşama söz konusu.
Var oğlum, hadi gel.
Bunlardan ilki Paleozoik dönem, ikincisi Mesozoik dönem, üçüncüsü Senozoik dönem, yeni hayat, yeni dönem anlamında.
Niye geç geliyorsun? Ne yapıyorsun ki evde?
Bundan sonra da
Ee, kaç gibi geleceksin ya?
Antropozoik dönem adı verilen e, insan zamanı olarak adlandırılan dönem başlıyor ve halen de bu devam ediyor.
Oğlum, erken gelmeden gelme. Sonra biz de geç kalkıyoruz okula.
İnsan zamanı olarak adlandırılan Antropozoik dönem tersiyer ve e, kuaterner olarak iki kısma ayrılırken bunlar Fanerozoik içerisinde de gösteriliyor. Ama e, ben bu dönemi diğerlerinden daha ayrı değerlendirilmesini gerektiğini düşünüyorum. İki kısma ayrılıyor. Pleistosen ve Holosen dediğimiz dönemler Kuarterner içerisinde. Holosen'de halen devam ediyor. O da yine kendi içerisinde üç e, grupta inceleniyor. Şu anda e, Holosen e, yeni manasında tamamen yeni olarak adlandırılan Holosen çağ başlamış oluyor. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.